아니요.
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 Arkadaşlar, bu videoda önemli bir konuya değineceğiz ama videodan önce videoma like atarsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Kapalı ziller açılsın. Filipinli bir adam Jennie'ye YG'den hamile dedi de olabilir. Her neyse öyle dedi ve bilin bakalım sonra ne oldu. Adam aynı zamanda ağza alınmayacak küfürler söyledi ve kusura bakmayın ama bir okey olarak gösterdi. Yuhak, Jennie'nin ne suçu vardı arkadaşlar? Biz Blinkler olarak o hesabı kapattırmaya çalışıyoruz. Lütfen siz de destek verin. Bu olay Türkiye'de pek yayılmamış, o yüzden hashtag ile destek olun. Ne video yapmaktan bahsetmiyorum. Twitter'dan destek olun, orada ne yapacağınızı illaki bir yerden bulursunuz. Cidden iğrenç bir durum. Bu arada ekstra bilgi, adam kendisine Once yani Twice fanı diyor. Ne kadar doğru bilemem ama yine de söylemek istedim. Videomuz bu kadardı. Eğer güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsan veya videom hoşuna gittiyse kanalıma abone olmayı unutma. Eğer like da atarsan çok sevinirim. Haydi Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.